Bizim ilimizde maalesef iki bin on dokuz yılından sonra ciddi anlamda uçak sefer sayılarıyla ilgili sıkıntılar yaşadık, yaşamaya da devam ediyoruz. iki bin on dokuz yılında günlük yirmi üç yirmi dört tane yurt içi uçuşumuz vardı. Türkiye'nin metropol şehirlerinden Van'a. Maalesef şimdi günlük yedi sekiz uçağımız var. iki bin yirmi bir yılında günlük on on bir uçağımız vardı. Ee, sezonun pik zamanında. Maalesef şimdi dediğim gibi günlük yedi sekiz tane uçağımız var ve Van bir milyon üç yüz elli bin nüfusu olan bir şehir. Çevre iller, İran, bunları da hesaplarsanız, e, günlük iki milyona yakın bir sirkülasyon, nüfus sirkülasyonu olan bir şehir. E, maalesef uçak sefer sayıları dediğim gibi çok sıkıntılı. Van çıkışlı ve Van dönüşlü on gün önceden, e, gitmek isterseniz yer bulamıyorsunuz. Bazen, e, bu bir ayı bulabiliyor uçaklarda. İstanbul, Ankara, özellikle İzmir, Antalya'da bir aya kadar uçaklarda yer bulamıyorsunuz. Ee, insanlar bu konuda çok müzdarip. Ee, inanın günlük diyebilirim, abartısız. Ee, yüz yüz elli tane telefon alıyorum. İşte siz bu sektörün başındaki insansınız. Sesimizi duymuyor musunuz? Bu sorunu görmüyor musunuz? Ee, maalesef duyuyoruz da, görüyoruz da, bilincindeyiz de. Sürekli, e, bu işin muhatabı olan, e, kurumlarla da, e, görüşüyoruz. Defaen yazılar yazdık Türk Hava Yolları'na, Sivil Havacılığa, Bakanlığa. E, maalesef, e, bir karşılığını göremedik, görmüyoruz. Niye göremiyoruz? E, Van'da lobimiz zayıf, siyasi lobimiz özellikle çok zayıf. E, ne Van'ın, e, halkından, ne S T K'larından, ne dinamik, dinamiklerinden, ne de siyasilerinden bugüne kadar, şu ana kadar bir destek göremedik bu konuyla ilgili. E, burada bir yaşam var. İnsanlar, e, bazen mecbur kalıyor, bazen, e, işi gereği seyahat etmek zorunda kalıyor ve, e, uçağa binmek zorunda kalıyor. Malumunuz artık, e, otobüste yolculuklar, e, pek tercih edilmiyor. Çünkü insanlar için zaman çok kıymetli oldu. E, bir de, e, süreler, e, ya da ne bileyim aciliyet oluyor, e, çoğu zaman insanlarda. E, bir de insanlar lüküs hayata alıştılar, yani rahatlığa alıştılar. E, dediğim gibi uçak olmazsa olmazımız, e, yani bir şehrin olmazsa olmazı. Maalesef uçak sefer sayılarımız dediğim gibi iki bin on dokuzdan sonra çok ciddi anlamda düştü. En son iki bin on dokuz yılında Türk Hava Yolları'nın dört yüz yedi tane, e, uçağı vardı. E, bunlar uçak tiplerine göre değişiyor.
Şimdi iki bin on dokuzdan sonra malumunuz iki bin yirmide pandemi başladı ve bütün dünyada bu hastalık hızla yayılmaya başladı ve bir dönemde insanlar sokağa bile çıkamadılar. Şirketler daralmaya gitti ya da küçülmeye gitti. Özetle Türk Hava Yolları da benim bildiğim kadarıyla o tarihten bugüne kadar filosuna hiçbir tane yeni uçak katmadı. Ne Türk Hava Yolları kattı, ne sivil havacılık kattı. Böylelikle iki bin yirmiden sonra ülkemizde üç dört tane yeni havaalanı açıldı. En son Rize Havaalanı açıldı. Malumunuz oraya günlük işte ya da yıllık bir uçma kapasitesiyle yap işlet devret modeliyle yapıldı havaalanları. Şimdi diyelim ki Rize Havaalanı'na örneğin on tane uçak lazım günlük. Türk Hava Yolları ya da sivil havacılık filosuna da yeni uçak katmadığı için ne yapacak? Mecbur başka parkurlardan uçak çekecek. Bunlar da ilk bizden uçak çekiyorlar. Van'dan niye? Siyasi lobimiz ya da lobimiz zayıf diyelim. Yani Türk Hava Yolları'nın müdürü böyle Türkiye haritasını alıyor önüne. Van'dan daha önce birkaç tane çektik, bunların sesi çıkmıyor. Birkaç tane daha çekelim diye düşünüyorlar ki öyle oluyor. Geçen yıl dediğim gibi on on bir tane uçağımız vardı. Şimdi günlük bazı günler altı uçağımız, bazı günler yedi uçağımız, bazı günler sekiz uçağımız var. Haftanın şeyine göre, periyodik durumuna göre maalesef daha da düşebiliyor. En fazla bugün uçağımız sekiz tane oluyor haftada en fazla. Dediğim gibi yani yeni havaalanları açıldıkça bizden uçak çekiliyor, çekilmeye de devam ediyor. Korkum o ki daha yeni havaalanları açılırsa Van Havaalanı'nda, Ferit Melen Havaalanı'nda uçak inmeyecek. Tek korkum o. Erzurum'un nüfusu altı yüz elli bin. Erzurum'a geçen yaz sezonda otuz tane uçak geldi günlük. Trabzon'un nüfusu da altı yüz yetmiş bin. Trabzon'a da günlük kırk dört uçak geldi. Bizim nüfusumuz bir milyon üç yüz elli bin. Bu saydığım iki şehrin iki katı nüfusuna sahibiz. Bize de geçen yaz sezonunda on on bir tane uçağımız oldu bazı günler. on bir uçak, bazı günler on uçağımız oldu. Eğer nüfusumuz bu iki şehrin iki katıysa uçak sefer sayılarımızın da o iki şehrin iki katı olması lazım. Mantıken, matematiksel doğru olan budur. Eğer siz altı yüz elli bin nüfuslu bir şehre kırk dört uçak gönderiyorsanız bir milyon üç yüz elli bin nüfuslu bir şehre seksen sekiz uçak göndermeniz lazım. Ya da aynı rakamdaki bir şehre otuz uçak gönderiyorsanız bana altmış uçak göndermeniz lazım. Bırakın altmış uçağı ya da kırk uçağı, otuz uçağı. Biz geçen yaz on on bir tane uçakla sezonu bitirdik. Şimdi günde yedi sekiz tane uçağımız var.
Yani mantık bunu kaldırmıyor. Bir de şu sıkıntı var, şu handikap var Van'da. Bizim uçaklarımızın belli bir koltuk sayısı da emniyet ve askeriye tahsis ediliyor. Yani bizim satışımıza sunulmuyor. Örneğin yüz doksan kişilik bir uçakta elli koltuk ya da altmış koltuk ya da yetmiş koltuk o gün Emniyet Müdürlüğü ve jandarma, işte askeriye, Türkiye Silahlı Kuvvetlerine ayrılan koltuklar var. Böyle de bir, bir sıkıntımız var. Diğer şehirlerde bu da yok. Şimdi e, bu böyle olunca bizim uçak sefer sayılarımızın e, bir an önce artması e, elzemdir.
İki yıl pandemiden önce e, bölgemize, özellikle ben bölgemiz için söylüyorum, Van için e, ve Yüksekova uçuşları için. E, iki yıl önce fiyatlarımız e, şu anki fiyatlara rağmen çok çok daha iyiydi. E, biz eskiden tek yön e, bir parkur uçuşumuz fiyatı yaklaşık e, üç yüz elli lira iken e, şu anda fiyatlara bakıyoruz, en ucuz fiyatımız şu anda sekiz yüz otuz lira denk geliyor tek yön fiyatı. Bu da e, bu sefer müşteri misafirlerimizin alım gücünü biraz daha düşürüyor. E, buradan giden misafirlerimiz e, genellikle Ankara'ya hastalığı olduğu için gidiyorlar, muayene için gidiyorlar. E, şu anda bakıyoruz e, gerçekten artık tedavisini bile yapamayacak duruma kadar geliyor misafirlerimiz. Fiyat veriyoruz sekiz yüz otuz lira gidiş, sekiz yüz otuz lira dönüş. Bu sefer bin altı yüz altmış lira. Yani çok yüksek bir meblağ. O yüzden e, satışlarımızda e, gerçekten bayağı bir düşüş var. E, misafirlere biz fiyat verdiğimizde hayırdır ne oluyoruz diye böyle bir tepki alıyoruz. Her zaman zam mı gelir diye. Bizim Van fiyatlarımız ise zaten bu bir senelik olan zam değil. Ayda bir fiyatlara zam yapılıyor. Özellikle bizim buradaki uçuşlarımız için. E, bakıyoruz fiyatlar altı yüz lira. Bir gece on ikiden sonra bir bakıyoruz fiyatlar olmuş altı yüz doksan. Böyle kademe kademe yükseltiyorlar ve misafiri incitmeden sözde inci, yani yükseltiyorlar ama biz baktığımızda e, fiyatlar e, çok çok pahalı, misafirleri gerçekten çok etkiliyor. Uçak sayılarımızın artmasını istiyoruz. Artı bizim Trabzon'dan hiçbir farkımız yok. Bildiğiniz gibi Van gerçekten turizme açık bölge. Yani doğasıyla olsun, e, kültürel turlarıyla olsun, bizim misafirperverliğimiz olsun, Trabzon'un bence kat kat üstünde. Bunu söyleyebilirim.
Gün önce ayırdım biletimi. Ancak bir tane koltuk bulabildik. Yani illa ki beş altı ay buradayız. İlla ki gelip gideceğiz. Yani önümüz bayram. Biraz daha böyle yardımcı olsalar vatandaşa. Geliş gidişlerde indirim yapsalar daha iyi olur.